Arkadaşlar merhaba. 14 gün önce bu fasulyeleri PET şişeyle diktik. Bu şekilde. 14 günde çıktı ve büyümeye başladılar. Bunun dikim videosu var kanalımızda. Tekrar izah edeyim. Şimdi bunu 5 litrelik PET şişe ile diktim. Arkadaşlar şimdi bu otları almıyorum ben. Böyle ot oluyor bahçemiz. Dikimden 20-30 gün önce bel ile alt üst ediyorum. Yani otlar altta kalıyor, bize gübre oluyor. Ve arkasından şişemizi alıyoruz. Şişemizin boğumu var. 1, 2, 3, 4. boğumdan şişe çevresine 6-7 tane matkapla delik açıyorum. Sizde yoksa bunu 5'lik çiviyle yapabilirsiniz. Üstten delik açmıyorum çünkü fasulye çok su istiyor. Arkasından şişemizi bu deliklere en az 5-6 santim alta kalacak şekilde toprağa gömüyoruz. Gömdükten sonra şişe çevresine 4, 5, 6 fark etmez, bazıları çıkmıyor. Geç çıkıyor. Fasulye 3-4 santime gömdüm. Ve arkasından şişemizi doldurduk suyla. Bu su alttaki deliklerden akıyor. Biraz hızlı akıyor. Toprağı yan taraflara ve dibe doğru iyice ıslatıyor. Isladıktan sonra fasulyelerimiz böyle 14 günde çıkıyor. Bu şişenin özelliği şu. Şimdi içerisinde en az 2 litre bir su kalıyor. Bu su gördüğünüz gibi içeri dışarı sıcaklığı farklı olunca buharlaşma yapıyor, terleme yapıyor. Yani su damlacıkları oluşuyor. Bu su damlacıkları ve şişe içerisindeki nem alttaki deliklerden toprağa geçerek bitkimizi besliyor. Bunu sadece bir 5-6 gün önce hafif bir çapa yaptım. Öylece bıraktım. Şimdi fasulyeler çiçek açmaya başladığı zaman tekrar suyumuzu dolduracağız. Bunda gübre kullanmadım. Bu otlarımız her sene bize gübre oluyor. İlaç hiç kullanmıyorum çünkü fazla su verince fasulyede böcek oluyor, hastalık oluyor. Çiçekleri görünce ikinci suyumuzu vereceğiz. Ancak fasulye fazla su ister. Yazın sıcak havalarda sulama aralığını kısaltmak, her toplamadan sonra su vermek gerek. Bu şekilde fasulyelerimiz büyüyor. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.